Ay ablacığım çok geçmiş olsun.
Canım. Deliye döndük duyunca. Allah'tan size bir zarar vermediler.
Ucuz kurtulduk.
Böyle böyle aldılar aldılar savurdular yavrumu. Böyle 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 savurdular.
Çok geçmiş olsun. Ben gidiyorum, görüşürüz.
Enişte, beni de durağa bırakır mısın? Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
E bu iş görüşmesine Aysel işe, içerisi ahır gibi. Berin tek başına nasıl temizlesin bu evi?
Canım, ben Begüm'e söylerim, gelir sana yardım eder.
Yani olabilir evet.
Anne sen ne oldu da aldın?
Ha? Hiç. Öylesine.
Sen yaptırdın.
Ne?
Sen yaptırdın. Yüzüme bak. O itleri sen gönderdin değil mi? Ne emir verdin Aziz? Kızı duvardan duvara vurun bebeği düşsün mü dedin?
Eğer öyle bir emir verseydim şu anda hastanede olurdun. Nasıl açıklayacaktın ailene?
Hiç vicdanın yok senin.
Var. Olduğu için şu anda düzgün bir kliniğe gidiyoruz. Niye anlamıyorsun? Ben senin de bu meseleden en az zararla kurtulmanı istiyorum. Meral'e mail atmak ne ya? Allah'tan inanmaz öyle şeylere. Güvenir bana.
Bugün kurtulacağım bebekten.
Güzel.